Herkese merhaba. En son bayram dönüşü, Antalya dönüşünde size demiştim Erdek'e gideceğiz haftaya. Oradan çekim yapacağım size diye. Fakat bizim karavanımızın tekerleği patladı. <laughs> Ve normal araba gibi yapmıyorlar. Çok zor bulduk yapacak insanı. Çağırdık, geldiler, yaptılar sağ olsunlar. Erdek, size Erdek'i çekiyorum. Buranın denizi şahane, kumu çok güzel. Burası inanılmaz sakin. Çok dingin bir yer. Biz şu an Erdek'in Şeker Kampı denilen bir yeri var. Oradayız. Şurada bir bayan var. Oradan çekim için izin aldım. Dedim ben çekim yapacağım. Sizi çekebilir miyim? Yani kazara kadraja girersiniz. Sakıncası yok dedi. <clears throat> Aynı Antalya'da olduğu gibiyiz şu an. Çok sakin her yer. Böyle insanlar işte motorlarla geziyorlar. Bizim karavanımız da şurada hemen. Eğer kalabalığı sevmiyorsanız, ki biz hiçbir zaman kalabalıktan hoşlanan bir aile olmadık. Kalabalığı sevmiyorsanız, denize girmeyi çok seviyorsanız, burası her daim durgun bir deniz. Suyu bayramdan sonraki ikinci haftadayız. Tam olarak tarih aklımda kalmaz. Yalan söylemek istemiyorum. Ama su çok güzel. Sıcak. Yok sıcak demeyeyim şimdi. Dürüst olayım. Ilık. Girilebilecek gibi ama Antalya'daki gibi değil. Evet. Çok güzel bir yer. Şu ağacın altına insanlar geliyorlar. Burada oturacak yer de var. Biz bir kere gelmiştik buraya. Fakat o kadar büyük bir örümcek vardı ki sonra bir daha korkumuzdan bu ağacın dibinde oturmadık. Çok büyük bir örümcek çıktı. Burada böyle oturma yerleri yapmışlar. Bu ağaç çok keyifli. Altına geliyor insanlar, oturuyorlar, sohbet ediyorlar. Genelde burada amcalar ve teyzeler oluyor. Emekli teyzeler, amcalar. Çok keyifli bir yer. Ve şu an çok sıcak. Bence şimdilik bu kadar yeter. Bir de suya gireceğiz bugün. Su çok güzel çünkü. Erdek'i tavsiye ediyorum. Gerçekten kesinlikle gelinmesi gereken bir yer. Ben sürekli konuşurum. Bence daha fazla sizi sıkmayayım. Buralara gelmek isterseniz Şeker Kampı'nın olduğu yerdeyiz. Tekrar söylüyorum. Görüşmek üzere.